Komutanım Dışişleri, Suriye Kriz Masası.
Alo, Sayın Müsteşarım nasılsınız?
Sayın General, Suriye'deki olay iki ülke arasında krize dönüşmek üzere. Bunun farkında mısınız?
Nasıl? Biz yaralıların tahliyesi için görüştük ama Amerikalılar...
Bir Amerikan askeri öldürüldü generalim. 3 de yaralıları olduğunu söylüyorlar. Türk askerlerinin bu gece geçici üs bölgelerinde onlara saldırdığını söylüyorlar.
Böyle bir şey mümkün değil. Evet, bizim orada bir timimiz var ama sıcak bir çatışma olmadı.
Bize görüntüleri gönderdiler generalim.
Görüntü mü, ne görüntüsü?
Washington Büyükelçimiz Beyaz Saray'a çağrıldı ve adamlar nota vermeye hazırlanıyorlar.
Tekraren söylüyorum Sayın Müsteşar, biz böyle bir şey yapmadık. Ama madem ısrar ediyorsunuz bu konuyu araştıracağım. Sadece sizden biraz süre istiyorum.
Fazla zamanımız yok generalim. Bekliyorum.
Kızım, hareket subayıyla Kurmay Başkanı derhal odama gelsin. Beni Albay Kopuz'la görüştür. Bir de bu şerefsiz Karo'nun kızını sorgulayan subay. Neydi adı ya?
Seymen Ülgen komutanım.
Tamam, o da gelsin hemen.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım bizim onlarla sıcak temasımız olmadı.
Kopuz, emin misin? Bak bu ülkeler arası krize yol açıyor. Zor durumdayız.
Komutanım bunu anlıyorum ama benim timlerimde böyle bir olay yaşanmadı.
Bak, mahiyetindeki adamlarla birlikte...
Nasılsın albay? Her şey yolunda mı?
Komutanım ben sizi hemen arayacağım.
Yaptığını beğendin mi? Hı? Pirincin içine bir taş attın. Şimdi bütün Ankara ayağa kalkmış. O taşı ayıklamakla meşgul. İki ülkeyi savaşa soktun albay. Tebrik ederim seni. Aa ne kabalık. Ben seni bırakayım da konuklarınla ilgilen. Ha albay, sana bir para bıraktım. İstersen sen onu kendi elinle ağzına koy. Sonra da bir tane kafana sık. Ha? İşin çok zor. Amerikalılar seni öldürmek, Türkler de canını okumak için arıyorlar. Hoşça kal albay.
Konuklar mı?
Hadi hadi hadi. Herkes yerlerine. Ön cepheyi doldurun çabuk.
Emre komutana haber ver.
Komutanım, Amerikalılar geldi.
Ne oluyor lan burada?
Olsun ya, bu zaten olacaktı. Yarın olacağına bugün olsun.
Olsun bakalım. Karon'un amacı buydu yüzbaşım. Baştan beri buydu. Bizi Amerikalılarla savaştıracak. Haydar Yüzbaşı da Amerikan kontrol noktasına saldırı da. Bütün bu oyun da bunun bir parçası.
Arkadaşlar bu Karon denilen şerefsiz resmen bizi tuzağa çekti. Adam büyük oynuyor. Bizi Amerikalılarla sıcak bir çatışmanın eşiğine getirdi neredeyse. Şu hale bak. Üstüne kamuflajı geçir, koluna peçi tak, her türlü ondan sonra da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üstüne at. Yok öyle ya ama. Gel.
Teğmen Ülgen, beni emretmişsiniz komutanım.
Emniyetten aradılar bu Karon'un kızı için. Gözaltı süresi dolmuş. Öğleden sonra avukatı gelecek. Adli kontrolden sonra tutanak tespitiyle serbest bırakacaksınız.
Bırakacak mıyız komutanım?
Yapacağımız başka bir şey yok. Kız Türkiye sınırları içinde herhangi bir suça karışmamış. Sadece Karon'un kızı olduğu için daha fazla tutmazlar. Hazırlıkları yapın.
Emredersiniz komutanım.
Albayım, <clears throat> takviye birlikler her ihtimale karşı harekete geçsin. Ben Kilis Tugay'la konuştum. Obüs ve hava desteği dahil her şey masada. Kimsenin tiyatrosu için ben çocuklarımı harcamam. Ne gerekiyorsa onu yapacağız.
Siz nerede olacaksınız komutanım?
Genelkurmay'da. Hepsi bu kadar.
Emredersiniz komutanım.
Sağ olun.
Our commander, Colonel Hoffman, will discuss your terms of surrender with your commander. If you fire, we will retaliate.
Komutanım.
Gelsinler.
We are letting you to come.
Ateş ederlerse misliyle karşılık vereceğimizi söyle.
If you do anything, we will retaliate.
We are coming.
İşte gelin. Come, come. We are waiting.
We're gone.
Colonel, tell your man to stay calm. Otherwise, it won't be good for him.
I don't interfere, and neither should you.
All right. We're soldiers, aren't we, Colonel? We can have fun even in hardest times.
Yes, Colonel. You will be surely enjoying today.
Bundan sonra kime elini uzattığına dikkat edersin şerefsiz.
How was your day, Colonel? Was it pleasing enough?
Stop that! Colonel, you had shot my man.
I believe you know very little about your men.
I gotta arrest you all until my government decides what to do. You gotta consider this, Colonel. You're all under arrest. You had shot us.
If we had fired at you, none of you would be alive now. Never mistake us with those stateless men you have chosen to side with. When we aim at the target, we never miss.
You got 2 hours, Colonel. You gotta give me the man who shot my man, or you, Colonel, gotta surrender. Otherwise, none of you is gonna get out of here alive.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.